3 euroymuş bu da. Bu 1.60. Bu 400 gramı 3.16. Bu da çiğ balık, haring bu. Çok hoşuma gidiyor benim bu. Bu da bir kaşar peynir türü. Kocaman. Bu 10 euroymuş. Şimdi 24 tane var. 24 tanesi 6.80. Herkese selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Benim adım Barış. Ve bugün market videosu çekeceğim. Bugün Aldi'ye gireceğim. Size fiyatlardan göstereceğim. Kendim alışveriş yapmayacağım ama çok merak ettiğiniz için size bir video çekeyim dedim. Hava da çok güzel, güneşli. Şöyle etrafı göstereyim size. Bu videolar çok seviliyor, market videoları. Videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zili açık değilse onu da açmayı unutmayın. Ben video atınca size bildirim gelsin. Aldi'yi Avrupa'nın BİM'i olarak görebilirsiniz. Avrupa'nın birçok ülkesinde var. Amerika'da da var. Onu biliyorum. Yani Türkiye'deki BİM'le A101 Şok'la onunla karşılaştırabilirsiniz. Fiyatları diğer marketlere göre daha düşük. Burada Aldi var mesela, Lidl var. Alman marketleri normalde bunlar. Dünyanın tüm yerinde görebiliyorsunuz, farklı yerlerinde görebiliyorsunuz. Burada da en çok Lidl'a gidiliyor. Sonra Aldi. Şöyle girelim. Araba almak zorunlu. Şöyle bir şey alalım. Fazla ses çıkarmaz. Cipsler indirimdeymiş. 1 euro. Kahvenin fiyatı 4,5 euro. Filtre kahve. İçecek fiyatlarını göstereyim. Mesela şu sahte marka Fanta 65 cent, 1,5 litresi. Enerji içeceği dörtlüsü 1 euro. Coca-Cola'ya bakalım. 330'luk tenekeler 66 cent. Bu da kendi markaları kola. 12 tanesi 2,5 euro. Burada da Fanta var. Şu 12'li paket 7.97. Burada çikolataları göstereyim size. Mars Twix var. Bu 7'li paket 2.93, 2.79. Şunlar 2.18. Fıstık ezmesi var. Bu 3.98. Yok, bu 4.27, bu 3.98'miş. Bunlar da ucuz markalar. Bunlar daha ucuz. Şu mesela 1.70'miş. 1.90. Kendi markaları. Bunu kahvaltıda yiyorlar. Bunlar 1 euroymuş.
Ekmeklerin fiyatlarına bakalım. Şunlar herhalde, bunlar 1 euro. Şundan tanesi 1 euro. Bu 1.60. Burada Nutella var. Onu da göstereyim. Bu 400 gramı 3.16. 1 kilosu da varmış 6.57. Onu göremedim. Sushi satıyorlar. 185-210 gram arasıymış. 3 euroymuş bu da. İndirimli oluyor bunlar da. %30 indirim varmış bunda. Tarihi geçmek üzere olan şeyleri indirime koyuyorlar. Bu da çiğ balık, haring bu. Çok hoşuma gidiyor benim bu. Bu da 2 euroymuş. Soğanla yiyorsun. Süt fiyatları. Şu bir litresi UHT süt diye geçiyor Türkiye'de bu. Bu 1 euroymuş. Bu tam yağlı, bu da az yağlı, yarım yağlı 95 cent. Arada 4 cent var. Burada kaşar peynirleri var. Bu ne kadarmış? 6 euro herhalde bu da. Şuraya yazmışlar. Burada daha çok çeşit peynir var. Bu da bir kaşar peynir türü. Kocaman. Bu ne kadarmış? Bu 10 euroymuş. Kaç kilo? Kaç kilo ki? 1 kilo 700 grammış. Bunlar da indirimdeymiş. 5 euro. Kaç gram? 750 gramı. Bu herhalde kilosu. Kilo fiyatı. Burada daha çok çeşit peynirler var. Tereyağı fiyatını göstereyim. Bu 1.89. 9 tanesi 3.19. Yandaki de 12 tanesi 3.60. Bunlar 20 tanesi 5 euro. Bebek bezleri 88 ve 112 parça arası 23 euroymuş. Farklı farklı kutular var. Magnum Klasik 2.80. Beyazı 2.66. Dörtlü paketli oluyor. Cornetto'lar var. Onları da göstereyim. Kendi markası 8 tanesi 1.45. Burada elektronik eşyalar var. Zımpara makinesi gelmiş. Bu 20 euro. Bunun Türkçesi lehim makinesi herhalde. Yanlış söylüyorsam düzeltin. 10 euro.
Anahtar takımı var. Bu da 13 euroymuş. Testere var. Testere ne kadar? Testere 10 euro. Tıraş makinesi gelmiş 26 euro. Şimdi 24 tane var. 24 tanesi 6.80. Bu 6 tanesi 2.60'mış. Bunları da görmüş olursunuz. Muzlar 1.19. Ananas 1.90. Mango 1.60. Portakallar 2 kilosu 1.90. Bu da çamaşır suyu 44 cent 1 litresi. Camsil suyu 1.40. Bu fritöz mesela 120 euroymuş. Bu da buz çözüyor arabanın buzunu. 2 euroymuş. Akü şarj ediyor. 15 euro. Motorlar ve arabalar için kullanılıyor herhalde. Evet. Cipsleri göstereyim. 90 cent, 90 cent, 250 gramları. 90 cent, 80 cent. Hep 80-90 cent civarında 250 gramı. Kendi markaları Pringles 1.30. Orijinali ne kadar? İki tanesi 3 euro. Başka merak ettiğiniz ne var? Bira fiyatlarını göstereyim tekrardan. Altılı paket Heineken 3.5. Amstel 4.51. Altılı paket Amstel 3.5 euro. Bildiğiniz markalar onlardır. Diğer markalar hep kendi markaları. Bisküvilerin fiyatlarını göstereyim. Şu mesela 1 euroymuş. Bunlar 76 cent. Knoppers var. Şunlar 2 euro. Çikolatalara geldik. Şu 1,5 euro. Bu da 1,5 euro. Ballıymış. Bu da 1,5. Hepsi 1,5. Çeşit çeşit var. Şunlar mesela 80 cent. 100 gramı. Bence fiyatlar güzel, uygun yani. Bu mesela 1,5. Bu da 80 cent.
Bunlar da güzel oluyor. Üzümlü oluyor. Bu da 1,5. Hepsi 1,5. Tuzluymuş. Bu 1,80. Bu naneli 1,30. Bunlar da hoşuma gidiyor. Bunlar. Bunlar 1,84. Bunlar kahvaltılık gevrekler. 2,24. Şu 2,24. Şu 2,84. 900 gramı. Şu 1,90. Şu da 3 euro. Şunlar drop oluyor. 1,45. Yok, bu 1,90'mış. Bu kaliteli marka. Bu da ucuz markası. 1,19. Sakızlara bakalım. Şunlar buranın markası. 1,40. Orijinal markası da 3,74. Şunlar da 60 centmiş tanesi. İçeceklere bakalım. Lipton 1,5 litresi 2 euro. Orijinal markası. Bu da kendi markası 1,5 litresi 60 cent. Baya bir fark var. Bu da 60 cent. Balı göstermemiştik. Balları gösterelim. 2,20 500 gramı. Ballar böyle donmuş soğuktan. Bu ne ki? Agave syrup yazıyor. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Şu da bal yine. 1,80. Bunlar speculoos oluyor. Böyle normalde kurabiye olarak oluyor bunlar. Onları ezmişler. Böyle ekmeğine sürüyorsun. Ben bundan çok yiyorum. Hoşuma gidiyor baya. Bunlar badem sütüymüş. 1,5 euro. Soya. Soya şeyler oluyormuş, içecekleri. Onlar da 88 cent litresi. Bu da 1,5 litrelik Chocomel sütlü çikolata 2,30. Cheddar peyniri 1,13. 10 tanesi 1,13. Sıvı yağ 1,30 litresi. Şunlar botlar mesela 20 euro. Kalitesi nasıl bilmem. Bence iyi değildir.
Çeşit çeşit şeyler var. İşte pazar yeri gibi yığmışlar buraya. Red Bull 1.40'mış. Çıkıştan çıkalım. Diğer taraf girişti. Size her şeyi göstermeye çalıştım. Kalabalık olduğundan fazla öyle sesli konuşmadım. Ve her şeyi hemen gösteremedim. Birkaç defa tur attım. Anca öyle video çekebildim. Kalabalık olduğundan insanlar geçmek istiyor, geçemiyorlar. Ben de yolun ortasında durmayayım diye sürekli birkaç defa döndüm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her şeyi çekmeye çalıştım. Merak ettiğiniz şeyleri. Özellikle fiyatını merak ettiğiniz şeyler varsa onları yorumlara yazın tabi. Şimdi sadece süpermarketler açık. Diğer dükkanlar daha açık değil. Başka yerlere de videolar çekmek istiyorum. Ama şimdilik sadece süpermarketler açık olduğu için size sadece süpermarketleri gösteriyorum. Alışveriş fiyatlarını gösteriyorum. Mesela giyim fiyatları olsun. Diğer fiyatları merak ediyorsanız onları da çekeceğim. Ama şimdi kısıtlamalardan dolayı açık değil dükkanlar. Sadece randevuyla gidebiliyorsun. O da 10 dakika falan durabiliyorsun dükkanda. 10 dakikada bir şey çekemem ben. Ya da sipariş veriyorsun, gidip alıyorsun. İçeri giremiyorsun dükkana. Yani dükkanlar tamamen açıldığında daha çok videolar gelecek kesin. Her şeyi görmüş olacaksınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atın. Abone değilseniz de abone olun. Market videolarını devam edeceğim tabii ki. Ve bildirime tıklamayı unutmayın. Zil işareti var. Ona tıklarsanız bildirim gelir. Desteğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.